Bugün Minecraft'ta son zamanların en popüler animelerinden biri olan Solo Leveling modunda yüz gün geçireceğiz. Eğer Solo Leveling evrenini bilmiyorsanız işin özeti şu. Dünyada aniden beliren gizemli zindan portallarından ölümcül yaratıklar çıkıyor. Portal sayısı arttıkça da bazı insanlar uyanma adı verilen bir olayla özel güçler kazanıyor. Uyanan avcılar portallara girerek bu korkunç yaratıkları avlayan ve dünyayı istila edilmekten koruyan özel savaşçılar. Ama her avcı eşit değil. En zayıflar E rütbesiyle sınıflandırılırken en güçlüler S rütbesine kadar yükselebiliyor. Ve işin en ilginç yanı bir kez uyanma geçirdikten sonra rütbeniz sonsuza kadar sabit kalıyor. Yani kimse kendi gücünü arttırıp rütbesini yükseltemez. Tabi sisteme girmezsen. Daha başlayalı bir dakika bile olmadı. Seviyemizin ne olduğunu bile bilmiyoruz ama şurada bir tane portal açılmış. Bu arada sanırım şuradaki şey seviye ölçüm yeri. Oraya gitmemiz gerekiyor hızlıca. Bu arada uyanmış bir avcı olduğumuz için slotlarımız da farklı. Bin manamız var şu anda. Aa, şurada bir tane daha büyü ölçer varmış. Burası daha yakın. Buraya gidelim. Merhabalar. Burada sandık var. Hemen sandığı boşaltalım. O sürüyle et. Güzel güzel güzel. Bu neymiş? C seviye bir tane kılıç var. Tabii daha kaçıncı seviye olduğumuzu bilmiyoruz da sanırım her türlü kullanabiliyoruz. Merhaba avcı. Arkandaki büyü ölçere dokunarak seviyeni öğrenebilirsin diyor. Bu arkadaş neymiş ya, sekretere benziyor. Büyü ölçer dediği şey bu sanırım. Şurada şalter falan da var ama açtığımda bir şey değişmiyor. Tamam, dokunalım. Tebrikler avcı rütbeniz. Hadi söyle. E seviye bir büyücü mü? Aa, bana bir kimlik verdiler. Büyücü kimliği mi bu? Aynen. Crownlex ve büyücü diyor. Bir de büyücü starter pack'i verdi. Bu ne yapıyormuş? on altı tane ekmek verdi. Vay canına. Sıkıntı yok. E seviye bir büyücü olsak da zaten bizim amacımız sisteme girip seviye kasmak. Öncelikle şu köyden birazcık ekmek toplayayım. Sonra şuradaki portalın içine gideceğim. Güneş de batıyor. Bayağı bir eşya topladım. Ne olur ne olmaz yatak da aldım. Belki zindanların içinde uyuyabiliyoruzdur. Portal şurada olması gerekiyordu değil mi? Aynen burada duruyor. O zaman hazırsanız ilk zindanımıza giriyoruz. Şöyle içine mi atlamam gerekiyor? Aynen geldik. Daha gelir gelmez ne sıkıyorsun? Ve ilk goblinimizi gördük. Ee, bunun ne kadar canı var? Hah, tamamdır, öldürdük. İçinden mana kristali düştü. Eğer sisteme girebilirsek bunları satabiliyoruz ama canımız birazcık azalmış. Bu gobline ne güzel yapmışlar böyle ya.
Eyvallah kanka.
Bu arada C seviye kılıcı da kullanabiliyormuşuz. Onu da öğrendik. Üst tarafta Goblin King diye bir boss açıldı. Eğer solo leveling izlediyseniz biliyorsunuzdur. Zindanların boss'unu kesmeden zindandan çıkamıyoruz. Şimdi bu goblinleri avlaya avlaya devam etmemiz gerekiyor. İki vuruşu ölüyorlar. Sanırım C seviye kılıç bayağı bir güçlü. Ama dodge'layamıyorum. Bunlar da çok güzel vuruyor. Burada çıkmayı başaramamış bir avcının iskeleti var. Şu sandıklarda bir şey var mı? Bomboş. İnsan birazcık bir şeyler koyar ya. Bu arada mod paketinde Better Combat modu da var sanırım. Savaş animasyonları acayip iyi. Şuna bakın. C seviye kılıç da bayağı güçlüymüş ya. Devam edelim şuradan. Aa, burada okçu goblin de var. Bunun yayını alabilir miyiz acaba? Ben yay kullanmayı çok seviyorum. Aslında bir dakika, biz büyücüyüz. Bizim savaş kısmımız nerede? Sanırım buradan kendime hız verebiliyorum. Şu okçu çok fazla vuruyormuş. Hız verip bir şunu öldürelim öncelikle. Manamı pipet takıp içiyor resmen. doksan altı manam kaldı. Bir daha hız vermek falan yok kendimize. Goblin kral nerede? İlk boss'umuzu kesmek istiyorum. Ayrıca zindandan sıkıldım. Hadi zindan değiştirelim şu boss'u kesip. Bir dakika, ben texture pack'i açmayı unutmuşum. Şimdi kılıç daha da güzel gözüküyor. Gerçekten de büyücüymüşüz. Farklı bir tane alan açmamız gerekiyor. Şimdi büyü yapabiliyor muyum?
Oo, ateş büyüsü yaptım. Tek attı şuradakilere. Ne kadar fazla goblin geliyor ya. Durun durun gelmeyin. Ben büyücüyüm sadece. Kılıç savaşına giremem sizinle. Bu abinin kılıcı neymiş böyle? Başka bir kılıçlı şövalye geliyor buradan. Aa, büyücü geldi. Gel büyücü versus. Bir tane daha ateş topu atabiliyor muyum? Aynen atabiliyorum. Tek mi yedi onlar? Ateş topum sanırım gerçekten güçlü. Bu arada dokuz kalbim kaldı. Şurada birazcık yemek yesem iyi olur. Bu ikinci skillimiz ne yapıyormuş? Şunu da kullanalım. Su kesişi gibi bir şey yapıyor. Bunların sayısı çok arttı yalnız. İlk skillimizi atalım. Bu bayağı vuruyordu. Bunu da öldürdük. Toplamda yirmi sekiz tane mana kristalimiz oldu. Çok iyi. Ve ilk boss'umuzla karşı karşıyayız. Goblin King. Oo, ne oluyor? Üstüme zıpladı. Bir dakika bir dakika. Büyücü kısmını açalım. Şuna bir ateş topu fırlattım. Kendime fırlattım. Hayır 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 öleceğiz. Tamam. Öncelikle iyi vurabiliyoruz. Bunu öğrendim. Bu arada ateş bayağı fazla vuruyormuş. Uzaktan uzaktan ona ateş topu atmam gerekiyor. Şunun baltasının tipine falan bakın. Aa, üstüme zıplıyor. Biz büyücüyüz. Aramızdaki mesafeyi iyi korumamız gerekiyor ama bu da çok üstümüze zıplıyor ki nereye kaçacağım? Farklı bir atak daha öğrendim. X'e bastığımda şu şekilde bir kılıç darbesi indirebiliyoruz. Bir tane de ateş topu atayım şunun kafasına. Ee, dur gelme gelme. Şuradan su çıkarttı. Nasıl böyle bir şey yapabilir? Sanırım gerçekten ateş bunlara çok fazla vuruyor. Tamamdır, canı çok azaldı. Bir tane daha ateş topu atıyorum. Bir de şu kesiş darbesini indirdik mi? Ve ilk boss'umuzu yeniyoruz. Buradan farklı bir yere gidiliyor sanırım. Burası nereye çıkıyor? Ee, tahmin ettiğim yere doğru mu gidiyoruz? Aynen oraya gelmişiz. İşimiz bitti. Tamam, sisteme girmek için can atıyordum ama buranın bu kadar korkutucu olacağını bilmiyordum. Şuranın büyüklüğüne bakın, şu heykellere bakın. Hele de şu önümdeki devasa olan çok korkutucu. Şimdi şuradaki abileri rahatsız etmeden bu abiyle konuşmamız gerekiyor sanırım. Şunun tipe bakın ya, gerçekten çok korkutucu. Ee, tamam sanırım sinirlendi, ayağa kalkıyor. Bir dakika, ne oluyor? Konuşmaya bir fırsat verseydin. Nerede olduğumuzu sorabilir miyim? Bu çocuk niye yatakta zıplıyor? Ben neredeyim? Sistem yükleniyor mu? Tamamdır, başardık. Artık sistemin içindeyiz. Bu arada tüm eşyalarım gitmiş. Sadece avcı kimliğim var. Hala büyücü olarak gözüküyoruz. Bir tane de anahtar var elimde ama nerenin anahtarı olduğunu bilmiyorum. Neyse öğreniriz şimdi. Sisteme nasıl gireceğiz ki? Tamamdır, işte burada sistem. Şu anda gücümüz, hızımız, zekamız, her şeyimiz sıfır. Hemen bir tane zindan bulup seviye kasmamız gerekiyor. Tabii tüm eşyalarımız gittiği için öncelikle şu köyden birazcık yemek toplasak iyi olacak. Günlük görev aktif mi oldu? Bir dakika, nasıl yani? Burada bir yerde günlük görevlerimizin yazması <laughs> gerekiyor ve burada on kilometre koş mu? Birazcık fazla değil mi bu? yirmi beş tane şınav, yirmi beş tane mekik, yirmi beş tane de squat mı? E biz bunları oyunda nasıl yapacağız ki? Bunun için özel bir tuş falan olması gerekiyor sanırım. Aynen varmış. Şınav çekmeye başladım. Altta da yazıyor. altı, yedi, sekiz artıyor gitgide. Hemen yirmi beş taneyi şurada halledelim de bitsin. Hadi sonuncuları <laughs> çekiyoruz. Ne yapıyoruz biz şu anda ya? Kasılmamız gerekiyordu. Şınav çekiyoruz. Tamamdır. Yemeklerimizi toplayalım. on kilometrede koşarız bir tane zindan ararken. Bu arada iki tane köyün ortasında doğmuşuz. Burada bir tane köy var, bir de şu ileride var. Hatta demirci ocağı da var. Hemen şuraya koşalım bir. Umarım sandığımdan güzel bir şeyler çıkar. Tamamdır. Demir zırh çıktı. Demir kazma çıktı. Hatta şurada bir D seviye kılıç varmış. Güzel. Bu ne böyle? Büyü okuyucu diyor. Öncelikle bir şunu deneyelim. Bu neymiş? Aa, yakınlardaki portalları gösteriyor. Tamam. Güzel, kullanışlı. Yakında da portal yokmuş. Öğrenmiş olduk. Şu zırhlarımızı hemen giyelim. Bu anahtar ne işe yarıyor? Bunun açacağı bir kapı olmalı illaki. Hemen önümüzde portal var. Hani bu yakınlarda portal yoktu? Hala portal yok diye ama ben portalla bakışıyorum. O zaman sisteme girişimizi kutlamak için hemen şuradaki zindana bir giriş yapalım. D seviye kılıcımız var ama sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Ve devasa örümcek boss'uyla kapışacakmışız bu zindanda. Güzel. Burada neler var? Yine goblinler var. Bu arada biz hala büyücü müyüz? Aynen büyücüyüz. Ateş topu falan da atabiliyorum. Şimdi burada kasabildiğimiz kadar level kasmamız gerekiyor. Bu arada burada farklı şeyler var. Bunlar ne böyle? Taş golem diyor. Sanırım bu zindanda birazcık zorlanacağım. Ve birinci level olduk. Bu abiler bize saldırmıyor gibi gözüküyor ya da çok yavaşlar. Aa, şurada özel bir tane mana kristali var bu arada. Onu da kesmemiz gerekiyor. Pardon, kırmamız gerekiyor. beş dakika sonra günlük görevimiz bitecekmiş bu arada. on kilometre koşmam lazım. Şurada birazcık koşturacağız. Yapacak bir şey yok. Ceza kısmına gidemem. Ceza kısmı ne diye soracak olursanız, eğer günlük görevleri zamanında bitirmezsek bizi çok güçlü bosslarla dolu bir yere atıyor ve orada üç dakika boyunca hayatta kalmamızı söylüyor ve şu anda üç dakika boyunca hayatta kalabileceğimi zannetmiyorum. O yüzden koşmaya devam. Ve bu da sonuncuydu. Günlük görevimizi bitirdik. Seviye atladık. üç tane puanımız var. Neye versek ki? Ben güce vereceğim sanırım. Hepsini güce basıyorum. Birazcık daha güçlenmemiz lazım. Ve günlük görevi bitirdiğimiz için bize bir tane ödül veriyor. Daha doğrusu üç tane ödülden birini seçmemizi de söylüyor. İtem kutusu mu alsak yoksa on tane puan mı alsak? Bence şu andaki item kutusu bizim için daha değerli. B seviye mana kristali verdi. Bununla ne yapabileceğimi bilmiyorum. Oo, iki tane bulursak B seviye bir kılıç yapabiliyormuşuz. Tamamdır. Bundan bir tane daha bulmamız gerekiyor. Şimdi şu abilerle dövüşmeye devam edebiliriz. Bunların seksen canı var ama çok da sağlam değiller. Ve ikinci seviye olduk. Güzel. Bunlar kaçıncı seviye kristalmiş? Hemen şunları da kıralım. Sanırım C seviye değil, B seviye değil, C seviye olabilir. Şurada bir tane daha olması gerekiyordu. Kaçıncı seviye olduğunu anlamadım. Şurada yine bir tane büyücü var. Gel büyücü V S'si. Ben de senin kafana ateş topu fırlatayım. Oo dur, arkadan vuruyor goblin, dur. Artık bu goblinler çok zayıf gelmeye başladı. Sanırım güçleniyoruz gitgide. Yanıma çalışma masası almadığım için kütük arıyorum. Daha tamamdır. Şurada iki tane varmış. Goblin dur. Öncelikle şu çalışma masasını almam lazım. Oo ne geliyor? Çok büyük bir şey geldi. Bu ne böyle? Şu kılıca bakın. Bu golem birazcık daha sağlammış. Şuradan kaçalım bir öncelikle. Biz bir büyücüyüz. Bu gerçeği unutmasak iyi olur. Uzaktan dövüşmemiz lazım. Nerede o abi? Arkamızdaymış. Şuna bir tane ateş topu fırlatıyorum. Ne kadar vuracağım? otuz canı var bu arada. Ama çok sağlam. D seviye bir kılıçla bile iki canını götürebildim anca. Bir tane bomba atıp birazcık daha vurursam ölecek. Hadi çok az canı var.
Öldür, öldür. Ah, ikinci seviye olduk. Pardon, üçüncü seviye olduk. Şunun kaçıncı seviye mana olduğunu da hemen bakalım bir. Sanırım C seviyeymiş. Aynen. Oradaki kütükleri alabilirsem kendime C seviye bir kılıç yapabilirim demek bu. Hadi hadi hızlı olalım. Arkamdan goblinler gelecekmiş gibi hissediyorum. Ve C seviye kılıcımız hazır. Bir tane daha B seviye mana kristali bulabilirsek B seviyeyi de yükselteceğim. Hazır burada crafting table yapmışken hemen şu buğdayları da ekmeğe çeviriyorum. Devam etmeden önce altı tane puanımız varmış. Bunların hepsini de şu anlık güce basıyorum. Zaten manamızı kullanamıyoruz çok. Anca bir tane ateş topu atıyoruz. O da çok mana götürmüyor zaten. Biz bu kadar kristal topluyoruz da bu kristalleri okutabileceğimiz bir yer var mı acaba? Bu arada zindan devam etmiyor. Burada sanırım boss'a geldik. Aynen öyle. Devasa örümcek karşımızda duruyor. Ya bir durun artık. Boss'unuzla kapışacağım ya. Bu zindandan çıkmak istiyorum. Oo, şuradaki amatist kristallerine bakın. Her tarafta da C seviye mana kristali var. Bunları toplayacağız boss yendikten sonra. Şu kardeş beni bir salarsa gidip boss'la kapışacağım. Bir vuruşluk canı var, hala gelmiş bana saldırıyor. Araknofobiyası olanlar şu anda ekran başında çığlık atıyor. Yardım edin. Yapacak bir şey yok. Biz bir büyücüyüz. Şuna bir ateş topu atarak başlayalım bakalım. Oo, ne kadar büyükmüş. Şu yanınca çıkan efektlere bakın. Bu arada canı gidiyor güzel. Oo, çok vurdu. Dur dur dur. Örümceklerden nefret ediyorum ya. Şu su kesişini falan da yapalım. Oo, su kesişi bayağı vurdu. Hem yakıyoruz hem suyla vuruyoruz. Nasıl bir büyücüyüz biz ya? Birazcık da kılıçla vurabilirim. Hop dur dur dur. Ağ atacak bana. Yok öyle bir şey. Birazcık daha vurmaya devam edelim. Bu buraya sıkışmış mı? Son vuruşlarımızı yapıyoruz. Bir kere daha düz vurursam ve boss'u yendik. üç tane puanımız varmış. Hala güce vermeye devam etsek mi? Verelim şunları. Bir de şuradan mağazaya bakmak istiyorum. Mağazada satılan şeylerin fiyatı neymiş? Bunlar niye bu kadar fazla pahalı? Biz sanki günlük görev ödülümüzü almıştık ama burada bir daha alabileceğim yazıyor. O zaman on puan alacağım bu sefer. Bunların da hepsini hemen güce aktarıyorum. Artık D kılıcı bir kılıçla bile her şeye tek atabiliriz. Ha bir de unutmadan şuradaki C seviye mana kristallerinin hepsini toplayalım. Ben bunları bir şekilde satarım. Acaba köylülerle falan takas yapılıyor mu bunlarla? Yani umarım yapılıyordur. Şuna bakın, elli bir tane C seviye mana kristalimiz var. Aa, B seviye mana kristalimiz üç tane olmuş. Sanırım örümcek boss'un içinden düştü. Hemen şuradan B seviye bir kılıç yapıyoruz. on iki atağı var ve bir buçuk saldırı hızı var. Harika. Burası da büyü ölçüm yeri gibi bir yer mi acaba? Ama büyü ölçüm yerleri böyle gözükmüyordu. Burası ne böyle? Bir dakika, Sung Jinwoo diyor sol üstte. Gerçek solo leveling adamı bulduk. Ha, burası lonca yeri. Bunlar da çalışma yerleri falan, doğru. Lonca sistemi de vardı modda. Abi büyük hayranınım. Sen gibi olmaya çalışıyorum şu anda. Yanlışlıkla elim kaysa ve vursam büyük ihtimalle hayatımı kaydırır. O yüzden ben buradan çıkacağım. Eğer bir gün güçlenirsem sizin loncaya geleceğim. Hatta şartları nelermiş? Gölge hükümdarı olmalıyım ve otuz seviye mi olmalıyım? Ama bunun karşılığında yüzde iki yüz X P boost'u veriyor. Bizim şu anlık statlarımız neler? on üçüncü seviyeyiz. Daha önümüzde on yedi seviye var. Ama güçlüyüz. Sıkıntı yok. Bir gün geleceğim ve sizin loncanıza katılacağım. Burada garip bir şey var. İçeriye de creeper sıkışmış. Aa, anahtar yeri gibi bir şey var burada. Aa, bu anahtarı buraya mı şey yapacağız? E, tamam, deneyelim bakalım. Açıldı. E, neredeyiz biz şu anda? Aa doğru, animede de bir tane metro istasyonuna gidiyordu. Ama bunu uyandıktan sonra gidiyordu. Biz sanırım birazcık geç geldik. E, sıkıntı yok. Geç olsun güç olmasın. Şuradaki goblinleri hemen hızlıca bir öldürelim. Zaten B seviye kılıcımız olduğu için önümüze gelen her şeye tek atıyoruz.
Sanırım bu istasyonun boss'unu da bulduk. Bu yılan ne böyle devasa bir şey. Çok güzel yapmışlar bu arada. Tamam, sen de savaşmak için gerçekten can atıyorum şu anda. Ama nasıl savaşacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Şu kuyruğuna falan mı vurmayı denesek? Oo, ne yapıyorsun? Dur dur dur, yanma yanma, öyle yanma ama öyle yanma. Dişlerine doğru bir tane ateş topu mu atsak? Yine kuyruğuyla bir şeyler yanmaya başladı. Bu istasyon niye sular altında? Hareket etmemiz çok zor bu şartlar altında. Bir tane ateş topu fırlatıyorum. Oo, bayağı vurduk. Sanırım güçlendiğimiz için büyülerimiz de güçleniyor. Sonuç olarak biz hala bir büyücüyüz. Bu arada bir tane ateş topu attım, bu kendi kahrından ölecek. Yana yana öldü. Aa, patladı, ne oldu? Patladı, zehir bir şey vurdu. İçinden ne düştü? Şurada karanlık bir şey var. Güzel lootları severiz. Neymiş ki o? S seviye mana kristali mi düştü? Bununla bir şey yapabiliyor muyuz? İki tane A seviye mana kristali ve iki tane S seviye mana kristalini birleştirerek böyle harika bir hançer yapabiliyoruz. Seviyemiz ne durumda? on sekiz seviye olmuşuz. Bir tane boss keserek beş seviye atladık. Gayet güzel. on beş tane de puanımız varmış. Bunların hepsini güce vermeyelim. Bir beş tanesini zekaya vereceğim. Manaya ihtiyacımız var hala. Gösterdiği portal burası. Umarım yeni bir zindana gireriz. Aynı zindanlarda dolaşmaktan sıkıldım çünkü. Ve güzel. Buraya daha önce gelmemiştim. Bunlar ne böyle? Çelik dişli laykanlar mı? Güzel güzel. Yeni moblar da gelmiş. Hemen şunlara bir vuralım bakalım. Ne kadar güçlüler. Çok da güçlü değillermiş. Aslında bir dakika, bunlar yeni değildi ki. Bunları daha önce görmüştük zaten. Yeni bir tane zindana gelince kafa gitti benim. Önümüzde sürüyle mob var. Burada bayağı bir X P kasabiliriz. Güzel. Şu anda kaç seviyeydik? on sekiz seviyeyiz. Buradan çıkana kadar bir en azından bir yirmi beş olalım ya. Aa, şövalyelerden birinin kılıcı düştü. Bu kılıç kaçlıkmış? Long Sword diyor. Oo, bayağı bir saldırı atağı var. Şunu bir kullanalım bakalım. Oy! B seviye kılıçtan daha güzel vurduğunu söyleyebilirim. Bizim Amatist Golem abimiz de geldi. Şuna bir iki kere vuralım da ölsün hızlıca. Özel kılıç atağını kullansak bence öldürebiliriz. Tamamdır. Şu Lycanları da zaten tek vuruşta öldürebiliyoruz. Çok iyi. Elimde nasıl duruyor? Great Sword gibi iki elimle tutmam gerekiyor. Şu savurmaya bakın. Çok iyi. Allah Allah, şövalye geldi, dur. Ona bile tek atıyoruz. Bu arada yukarıdaki boss barında cevher golemi diyor. Bu boss'u daha önce hiç kesmemiştik. Umarım güzel X P verir o da. Ana, bu mana kristallerini sağ tıklayarak eritebiliyormuşuz. Kaç tane paramız oldu yani? Şimdi her mana kristali altmış gold veriyorsa iki bin iki yüz yirmi gold'umuz var. Tamam tamam, şu zindandan çıktığımızda güzel bir kılıç alabiliriz kendimize. Görevin bitmesine bir dakika mı? Ama bu zindanı bitirmem gerekiyor. Görevle şu anda uğraşamam. Şövalyeler güzel kılıçlarını düşürüyorlar. Sen de yayını düşürür müsün? Ne olur, ben artık yay kullanmak istiyorum. Olamaz. Ceza bölgesine geldik. yüz on beş saniye hayatta kal diyor. Neye karşı hayatta kalmam gerekiyor ki? Şuradan bir şey yaklaşıyor. Bu ne böyle? Bu ne ya? Çiyan yine. Siz böceklerden ne istiyorsunuz? Sürekli bir böcek çıkıp duruyor. Beni mi takip ediyor? Aynen, beni takip ediyor. Kaçsam iyi olacak. Çok da hızlı değil gibi. Yürüyerek bile kaçabiliyorum. Bu nasıl ceza bölgesi böyle? Bu arada bunun elli canı varmış. Bence ben buna bir kere vursam ölecek. Oo, çok fazla vurdu. Sıkıntı yok. Biz büyücüyüz. Uzaktan da vururuz ona.
Bir tane ateş topu atalım. Tutturamadım mı gerçekten? Harika. Nereye kayboldu? Yerin altına girdi. beş, dört tamamdır. Ceza bölgesinden de çıkıyoruz. Böyle ceza bölgesi mi olur ya? Aa, tamamdır, geldik. Neredeyiz? Aa, şurada golem var. Boss golem bu mu? Gitmeden önce birazcık yemek yesek iyi olur çünkü güçlü bir şeye benziyor. Az önce buradaydı. Nereye gitti bu? Bu arada iki tane amatist koruması var. Öncelikle şunları öldürsem iyi olacak. Aa, tamam. Aa, boss'umuz geldi. Merhaba boss kardeş. Sana da bir tane ateş topu atalım. Ya koruması önüne geçti. Böyle bir şey olamaz ya. Şunun tipine bakın. Acaba bunun içinden kaç seviyelik bir mana kristali düşecek? Bunun bir taş olduğunu düşünürsek bence su kesişi buna iyi vuracak. Oo, ne oluyor? Dönmeye başladı. Beyblade'e dönüştü. Solo leveling oynuyoruz. Dur, Beyblade'de değiliz. Bu arada şu ana kadar savaştığım bosslar arasında en güçlüsü bu diyebilirim. Bir vuruşuyla neredeyse yarı canımın hepsini aldı. Bir tane de ateş topu atalım. Kristal atma kafama ne olur. Bir zırhım daha kırıldı, sesini duydum. Hala Beyblade gibi dönüp duruyor. Buna farklı bir şeyler atmak istiyorum da diğer büyücü özelliklerimi hiç denemedim. Şunu ilk kez deneyeceğim. Bu neymiş? Işık topu gibi bir şey attık ve bayağı vurduk. Ama manamı da pipet takıp yine içti. Çok fazla mana kullanan büyüleri sevmiyorum ben. Bir tane daha fırlatıyorum. Tamam tamam. Büyücü olarak bunu yenebiliriz. Yine Beyblade'e dönüştü. Çok korkuyorum şu Beyblade'e dönüştü mü. Çok güzel, manamız bitti. yüz manamız var. yüz manayla hiçbir şey yapamam. Bir tane ateş topu atsam ölür mü acaba? Manam yetmiyor ki. Hah, tamam yetti. Bir ateş topuna da ölmedi, harika. Minicik canı var ama manam kalmadı, ne yapacağım? Kazmayla vuramam. Benim kılıcım kaçıncı slottaydı? Kılıçlarımı karıştırdım. Bir dakika, kılıçla uzaktan bir kesiş yapabiliriz belki. Şöyle yapsam. Oh, öldürdüm. İçinden ne düştü? İçinden ne düştü? Bir dakika, hiçbir şey düşmedi mi? Ben mi yanlış görüyorum? Es kristal düşmesini bekliyordum ben. Bayağı zorlu bir boss'tu. Ya oyun dalga mı geçiyorsun ya? Neden düşmedi? Çok heyecanlıydım bunun için. Neyse, yirmi altı seviye olduk ve yirmi dört puanımız var. Bunların hepsini güce basmayacağım çünkü dayanıklılığa da ihtiyacımız var. Birazcık dayanıklılığımızı yükseltelim. elli dayanıklılık iyidir. Zekamızı da yükseltelim. Manamız çok hızlı bitmeye başladı. Geriye kalan üç puanı da güce verelim. Bu arada dükkana geri dönelim. Şu kılıçlara bakın. on beş atak gücü olan kılıçlar falan alabiliyoruz ama öncelikle kalan mana stone'larımızı da bir paraya çevirelim. Tamamdır. Şu anda dört bin iki yüz gold'umuz var ve en pahalı silah üç bin altı yüz yetmiş beş dediğine göre eğer vururken sağ tıklarsak vurduğumuz kişinin arkasına ışınlanıyormuşuz. Ama üç bin altı yüz yetmiş beş gold verecek kadar iyi mi emin olamadım. Bir tane yenileme hakkımız var. Şimdi mi kullansak yoksa ileride mi? Bence bir kere yenileyelim. Daha iyisinin geleceğine eminim ben. İki tane harika kılıç geldi. Bir tanesi şövalye öldüren, diğeri de ay ışığı kılıcı gibi bir şey. Ama üzerlerine okuduğum kadarıyla şövalye öldüren daha iyi. Zırhlı rakiplere karşı yüzde yirmi beş daha fazla hasar veriyormuş. Ay ışığının üzerinde de bir şeyler yazıyor işte. Ay ışığında dövüldü falan diyor da ne yapayım ay ışığında dövülmüş kılıcı ben. Ben şövalye katilini alacağım. Öf, acayip güzel duruyor. Şunun tipine bakın. Bir de saldırısı da baya fazla. Seri ataklar yapmak bizim için daha iyi. Dediğine göre sağ tıkladığımda büyü basılıyormuş. Parıldamaya başladı. Çok iyi. Acayip gaza geldim. Hemen yeni bir tane zindan bulmaya gidelim hadi. Bir de üstümüzdeki zırhları yenileyelim.
Bir tane daha elmas bulayım da en kötü bir tane elmas göğüslük yaparım. O tamamdır, bulduk işte burada. Başka yok mu? Altındaki dioritmiş, yok. Önümüzde mineshaft var, bir de şuraya girsek harika olur. Bu arada bizim günlük görevlerimiz ne durumda? Günlük görev yok hala. Peki ödül var mı? Aa, bir tane ödül almamışım ben. O zaman loot box mı alsak yoksa on skill point mi? Sanırım loot alacağım bu sefer. Ne geldi? Anahtar geldi. Ama bu gittiğimiz istasyonun anahtarı. Biz zaten buraya gitmiştik. Başka anahtar yok mu ya? Orada ne kadar büyükmüş bu mineshaft ya. Şurada da sandık var. Şuraya bir bakalım. İçinde sürüyle meşale var. Meşaleleri alalım. Aa, anahtar var burada. Keşke başka bir şey isteseydim. Golden Apple'ı da alalım hızlıca. Bu anahtarı neyde kullanabiliyoruz? Sağ tıklayarak görev zindanına git diyor. Tamam, gidelim bakalım. Oo, ilk kez mor bir tane portal açıldı. Güzel. Deep Slate. Warden'ın yerine gelmiş gibi hissediyorum. Aa, burası tanıdık geliyor bu şövalyeler falan. Yoksa tahmin ettiğim yere mi gidiyoruz? E, no, ne oluyor ne oluyor? Birbirlerine saldırmaya başladılar. Buraya girmeden önce ben şu köşede kendime birazcık zırh yapsam iyi olacak. Bir tane elmas göğüslük bizi burada fazlasıyla korur bence. Kalkan yapmak için demirlerim şurada ısınırken ben de bir büyücü olduğum için girmeden şuraya birazcık ateş atayım diyecektim. Keşke öyle bir şey yapmasaydım. Aslında bir dakika, sıkıntı yok ya. Bizim şövalye katili silahımız var. Şövalyelerin hepsine tek atarım ben bunu. Unutmuşum, doğru. Ama bir dakika, çok fazla geliyorlar. Bu kadar da değil. Ok atanlar çok sıkıntı. Ok atanları kestiğim sürece diğer kılıçlı şövalyeler sıkıntı değil. Ve şu da sonuncu sanırım. Artık ok atan göremiyorum. Kılıçlılar gelin bakayım, siz kolaysınız. Sanırım şuradaki de sonuncu. Gel bakayım buraya, seni de kestiğim gibi bitiyor. Baya kolaydı ya. Şövalyeleri çok kolay öldürebiliyoruz, tipimden de anlayabildiğiniz gibi. Burada gizli bir oda var ve evet, tahmin ettiğim yermiş. Ve işte karşınızda kan kırmızı komutan Igris. Tamam, elimizde şövalye katili var ama ne olur ne olmaz gidip bir tane kalkan yapmak istiyorum ben. Tamam, canımız full, golden apple'ımız var, kalkanımız var. Bir sıkıntı olmaz ya. Igris'i öldürürsek otuz seviyeye yükselebiliriz büyük ihtimalle. Ve Igris geliyor. yüz on canı var. Oh, dur dur dur, direkt savaşa başladı. Biz ne kadar vuracağız? dört vuruyoruz. Fena değil aslında. Sadece o da çok vuruyor. Bir tık fazla fazla vuruyor ya. Golden Apple'ı hızlıca yiyeceğim ben bir. Bakalım büyülerimiz ne kadar vuruyor. Bir tane ateş topu atalım. Kan kırmızı komutanın kafasına kıpkırmızı bir ateş topu attık ve çok fazla vurmuyor diye görüyorum. Üstüme koşuyor yine. Eğer otuzuncu seviyede gölge hükümdarı olabilirsek Igris'i kendi askerimiz yapabiliriz. Tabii önce öldürmemiz gerekiyor. Kaç! Arada bir sağ tıklayarak kılıcımı büyülemem gerekiyor. Böylelikle daha fazla vurabilirim. Yine Beyblade gibi dönmeye başladılar. Bu bossların hepsi bir Garen gibi dönme hastalığı var. Oo, çok vurdu. Şu seri vurarak alabilirim onu ve öldürdüm. Igris'in ölüsü burada duruyor ama portallar açıldı. Kendimi bir şuraya kapatıp gölge hükümdarı oldum mu bakmam lazım. Evet, gerçekten de gölge hükümdarı olmuşuz. Artık iş kısmında Shadow Monarch yazıyor. Ve otuz dört seviye olduğumuz için on beş tane puanımız var. Hemen şunları da güce veriyorum. Ama bir dakika. Birazcık zekaya vermem gerekiyor çünkü gölgeleri kontrol etmek için mana gerekiyordu. Manamız artsın. Sağ alta yeni özellikler falan da geldi. Şurayı kırıp artık şövalyelerle savaşmaya hazırım bence. İlk olarak hala büyücü özelliklerim var mı? Aynen varmış. Şunların kafasına bir ateş topu atayım. Bu arada şövalye katiliyle hiç şu kılıç hareketlerini denememiştim. Oo, ne kadar menzilli bir saldırı. Ya hızlı olmam gerekiyor. Ya Igris'in ölüsü giderse oradan kaldıramam sonra. Arada ateş topu falan da atalım. Zaten manamı fazlasıyla kaldırdım. Oha, otuz beş seviye olduk. O kadar fazla şövalye kestim ki. Aa, Şövalyeleri de kaldırabiliyorum. Doğru, artık gölge hükümdarız. Askerlerim savaşın. Bak bak gölge askerim nasıl hıp hızlı saldırıyor her şeye. Aferin asker. Aa, kral katili silahım kırıldı. Ya ben ona üç bin dört yüz gold verdim ya. Her tarafım ok olmuş. Oktan beni göremiyorsunuz ama şu anda gerçekten <laughs> sinirliyim. Neyse biz C seviye kılıçtan devam edelim. Benim gölge askerler bu şövalyeleri keser. Ben gidip Igris'i kaldırmak istiyorum. İngilizcesinde kaldırmak için arise diyordu ama Türkçe olarak ne diyebiliriz ki? Uyan, günaydın, wakey wakey. Yok bunlar iyi değil ya. Aa bir dakika bir dakika. Şu nasıl? Tamam hadi bakalım. <clears throat> Yüksel. Bir dakika. İki denemen kaldı diyor. Başaramadık. Deyiş tarzımı mı beğenmedi? Tamam bir daha deriz. Igris kardeşim ne olur beğen. <clears throat> Tamam daha iyi diyeceğim.
Yüksel.
Bir hakkımız kaldı. Farklı bir şey dememi falan mı istiyor? Yok yüksel güzel hadi. Yüksel. İşte bu. Kara şövalyeye dönüştü bizim kan kırmızı komutan. Kılıca falan bak ya. Kılıcını bana verir misin? Benim öyle kılıcım yok. Kral katilim gitti benim. Pardon şövalye katiliydi de önümde şövalye varken bunu dile getirmek istemedim. Neyse seni ben gölgelerimin arasına katıyorum. Bakalım kaç tane gölgemiz var? yedi tane askerimiz ve bir tane komutan Igris'imiz var. Şaka maka baya fazla kasıldık ya. Şu zindandan da hemen çıkmak istiyorum. Her taraf kapkaranlık. Çok kasvetli. Ana burada bir tane şövalye kalmış. Sen ne yapıyorsun burada? Seni de hemen gölge askerlerimin arasına ekliyorum. Bir gidelim yatalım artık. Kaç gündür zindan zindan geziyoruz. Bir de zaten ekmeğimiz kalmadı. Ekmek toplamam lazım. Köyün girişinde portal açılmış. Bu nasıl bir şans böyle ya? Tamam zaten yanımızda Igris var. Şu portalın içine girelim. Bir dakika ne oluyor? Kırmızı portal mı? Bir dakika ama kırmızı portaldan çıkış yok ki.